Şimdi bugün stüdyoda heyecanlıyız. Çünkü bir gelinimiz vardı dün. Ee, yirmi iki gün evli kaldım İlkay Hanım beni dolandırdı. Karı koca da olamadık, altınları aldı kaçtı diye bize başvurdu Egemen ve annesi Pembe abla. Sonra o işlerin tam olarak öyle olmadığı anlaşıldı. Bugün Funda ben geliyorum suçlu değilim anlatacağım dedi. Ablası da burada. Onlar neler söyleyecekler? Ee, mevzu hakikatte ne, gerçeklerinde neler açığa çıkacak? Her iki tarafta boşanmak mı istiyor? Nasıl yardımcı olacağız onlara bilmiyorum ama kendi başlarına çözemiyorlar. Burada inşallah çözüme ulaşmaları için bir adım atmış oluruz. O zaman vakit kaybetmeden şimdi Egemen'e otuz yaşında e, ve annesi Pembe ablayı stüdyoya davet ediyorum. Buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız dünden bugüne?
İyiyiz Allah'a şükür. Daha iyi olmaya çalışıyoruz.
Evet. Funda bugün gelecek buraya.
Gelsin. Bir an önce Allah'ın izniyle ben kurtulmak istiyorum. Ee, sadece bunu istiyorum yani. Yani ben çünkü benim hayatım tehlikede. Ben evli olduğum sürece benim yani ben yaşayamam ben. Korkuyorum kendisinden. Gelsin.
Funda'dan korkuyorsun.
Evet, korkuyorum artık.
Niye hayatın tehlikede? Nasıl tehdit mi etti seni?
Ee, yani tehdidi ruhani varlık her şey yaptırabilir. Görünmeyen bir varlık söz konusu.
Söz konusu mu?
Yani korkuyorum.
Bu kimin iddiası? Funda mı diyor görünmeyen bir varlık var bana her şeyi yaptırabilir.
Tabii ki. Yani beni kıskanıyormuş o ruhani varlık.
Şimdi Funda da diyor ki Egemen, ben dün telefonda da söyledi bunu. Hatta şimdi izleteceğim size.
Evet.
İlkay abla öyle değil. Bak benim söylediğim her şeyin de delili var. Delillerimle geleceğim dedi. Biz de hatta dedik ki buyurun delillerin varsa gel burada neyse konuşalım.
Evet, evet. Evet. Benim de delillerim var. Beni kıskanıyormuş görünmeyen varlık. Ya görünmeyen bir varlık beni nasıl kıskanabilir? Veyahut da senle benim yani yan yana gelmemi nasıl kıskanabilir bu varlık? Ben bunu çözemedim. Yani değişik bir şey.
Peki. Dün bir neler oldu izleyelim mi stüdyomuzu arkadaşlar? Hemen sonrasında hem bu varlıkların tesiriyle bana her şeyi yapabilir diye Egemen'in korktuğunu söyledi. Hem hala o iddianın arkasında mısın Egemen?
Evet, arkasındayım.
Altınları aldı gitti beni dolandırdı mı diyorsun?
Ben e, hiçbir şey parasında değilim. Parası gerçekten yerin dibine bassın. Benim hayatım tehlikede. Ben sadece ve sadece kurtulmak istiyorum İlkay abla. Başka bir şey istemiyorum ben.
Boşanalım diyorsun.
Boşanmak istiyorum ben.
Şimdi karşılıklı olarak birbirinizi suçluyorsunuz. Görünürde her ikiniz de boşanmak istiyorsunuz. Ama bu, bu çok da zor bir şey değildi.
Evet.
Boşanabilirdiniz.
Ben e, ben gittim Çatalca Adliyesi'ne.
Niye bu işler bu kadar uzadı ve olmadı?
E, yanında bir kişi daha vardı. Hatta e, kendisi de bağlanabilir televizyona, Tayfun abi diye. Ben oraya gittim, dedim gel anlaşmalı seninle boşanalım. Ben telefonu açar açmaz bana dedi ki hayır hayır.
Neyin var senin Ege?
Çok şeyim varmış ki alacakmış.
Neyin var? Sen, ya üstüne kayıtlı bir araban var mı?
Benim üstüme kayıtlı hiçbir şey yok.
Evin var mı?
Yok yok.
Yok.
Yok. Sigortasız bir de e, şu an zaten sigortam da yok.
Şimdi sadece yirmi iki gün evli kalmışlar ya Selma'cığım.
Anlaşmalı boşanamazlar.
Ha, istese de mesela ikisi şu an karar verdiler.
Yani isteseniz de, ilk isteseler de anlaşmalı boşanma protokolüyle de gitseler mahkemeye, evlilikte bir yıllık sürede olmayınca anlaşmalı boşanamıyorlar. Yani söylediği doğru, ancak çekişmeli boşanabilirsiniz. Ama çekişmeli boşanmayı da anlaşarak yapabilirler. O zaman çok uzamıyor. Yani iki tane tanık gösterip taraflar anlaşamıyor denildiğinde çekişmeli boşanma davalarında e, mahkemeler uzun sürmüyor. Ama taraflardan biri boşanmak istemiyorsa o zaman söylediği gibi hani donuna kadar alırım falan gibi bir niyeti varsa biraz uzun sürebilir tabii ki.
Ya sadece on, yirmi iki gün, ha gerçi hala evliler. yirmi iki gün bir arada kalmışlar. Zaten ne zamandı düğün sizin? Kaç yıl, aydır evlisiniz siz? İki aydır mı?
İki ay.
Ee, bu kadar sürede donuna kadar alma hukuki olarak böyle bir hakkı var mı?
Ya aslında evliliğin süresinin kısa olması bunda tabii ki etkili ama orada kusura bakıyor mahkeme. Hangi taraf kusurlu davranışlarıyla evlilik birliğinin sona ermesine sebep oldu? Ayrıca ortada yani gerçekten e, bir mal varlığı var mı? Ne kazanıyor? Ne kadar kazanıyor? Evlilik süresi ne kadar? Gerçekten kusurlu mu değil mi? Mahkeme her iki tarafı da iddiaları doğrultusunda değerlendiriyor.
Tamam, şimdi e, şunu anlamak istedim. Zaten anlaşarak boşanmak bir yıl olmadıysa kolay değil. Ama bunlar zaten anlaşamıyorlar.
Mü- mümkün değil.
Bir de işin böyle zor bir tarafı var. Peki hazırsanız dün stüdyomuzda suçlanan iddiaların odağındaki gelin, yirmi iki gün sadece evli kalıp altınları alıp kaçmakla suçlanan, daha önce geçirdiği bir evlilikte de aynı işleri yapan, sizin iddianız olduğu için söylüyorum, şebeke olarak bu işi yaptığı iddiasıyla bize başvurduğunuz Funda İlkay Buharalı ile Gerçekler Stüdyosu'na geliyor. Bakalım neler anlatacak, delillerim var diyor. Buyurun.
Tamam. Her şeyin öncesinde şunu söyleyeyim. Medeniyetle konuşmadan hiçbir şey çözme ihtimalimiz, imkanımız yok. Siz zaten bunu kendiniz çözebilseydiniz, kendi kendinize çözerdiniz diye düşünüyorum. O sebeple sakin olmanızı rica ediyorum. Dünkü telefon bağlantısından daha da sakince birbirimizi anlayabilmeyi diliyorum. Sizi güvenle bir mesafeyle ama yine yan yana oturttuk. Ama burada arkadaşlarım var. Bir kısmınızı çıkarıp konuşmaya devam edebilirim. Ama ne gerek var değil mi? Hepimiz çözüm için buradayız neticede. Ama şikayetlerimiz var. Peki Funda, o iş bildiğin gibi değil. Delillerim var dedi. Onları dinleyeceğim ama en başından dün Egemen'e e, anlattırdığımız için söylüyorum. Bir kere en başında aklımın almadığı, bir türlü kafama yatmayan bir şey var. Kendim de tekrar izledim. O kadar çok aynı şeyi sormuşum ki nasıl yani siz hiç görüşmeden evlenmeye karar verdiniz diye. O nasıl bir aşk oldu da?
Evlenmeye karar şöyle verdim.
Nasıl oldu?
Şöyle bir şey anlatabilirim. Ee, evet, hiç konuşma olmadı hiçbir şekilde. O da kendisi söyledi. Ben artık otuz yaşına geldim, evlenmek istiyorum. Niyetim e, evlenmek, ciddi. Ben de düşünüyordum. Ben de buna dedim ki Egemen madem öyle, tamam gel bir çay içelim. Tanışmış oluruz hem dedim.
Eve çağırdın yani.
Aynen öyle. Ailemle de konuştum. Ailem de tamam kızım sen nasıl istersen öyle olsun dedi.
Ama istemeye gel demişsin. Direkt beni istemeye gel demişsin.
İstemeye demedim, çaya dedim.
Çaya dedin.
Çaya dedim, evet abla.
Bu arada Mine'yi hemen tanıtayım izleyicilerimize. Ablasısın Mine.
Evet.
Çok önemli bir tanıklığı var. Egemen'in bir iddiası vardı. Dün oralara gelemedik bile. Egemen diyor ki, hemen söyleyeyim. Ne diyorsun sen? Mine geldi. Bizim birlikte olmamızı engelledi dördüncü günden itibaren diyorsun.
Evden çıkılmadı bir kere. Kadın koca hayatı yaşayamadık.
Eve geldi oturdular işte diyor.
Tabii.
Böyle bir şebeke bunlar demeye getiriyor işi.
Tabii.
Peki geleceğim bunlara da, onun için Mine kim? Mine ablası ve o iddiaları da soracağım. Dördüncü günden, üçüncü günden itibaren eve gittiğinde çıkmadın. Bu çiftin karı koca olmasına izin vermedin mi?
Hepsi yalan.
Amacınız neydi diye soracağım.
Hepsi yalan. Kesinlikle. Biz ne dolandırıcıyız, ne herhangi bir şey yaptık bunlara. Buraya resmen bunlar prim kazanmaya çıktılar. Ve bizim üzerimizden, benim babam otuz beş senedir halk otobüslerinde çalışıyor. Ben yirmi beş yaşındayım, kardeşim yirmi iki yaşında ve on sekiz yaşında benim kardeşim var. Bize alın terinle helalinden para getirerek bizi bu yaşa getirdi. Egemen şimdi burada iki tel bilezik için bizi suçluyor ama çok yanlış yapıyor. Bunları yapmaması gerekiyor. Daha düzgün gidip boşanabilirlerdi. Ben Egemen'e kaç kere söyledim. Egemen gel boşan adam gibi, insan ol. İki bilezik yüzünden buralara çıkacak ve benim babamın arkadaşları diyormuş ki babama, senin kızın iki tel bileziği alıp kaçtı mı? Benim babam şu anda insanların yüzüne bakamıyor. Peki burası kapanacak, eve gideceğiz. Belki de boşanacaklar. Egemen sonrasında ne olacağını düşünüyor mu?
Peki yani diyecekler Egemen, Egemen neden böyle bir şey yaptın? Neden buralara kadar geldin?
Hayır, neden yaptı?
Soracağız ona. O da diyor ki hayatım karardı diyor ama.
Neden yaptı?
Neden
Niye hayatı
Hayatını karartacak hiçbir şey
yaptın Egemen?
kararmış?
yapmadım ben onun abla.
Ee, benim babam da aynı şekil. Biz kazma kürekle, alın teriyle büyüdük. Onun babası gibi değil yani, farklı. Biz de haram lokma yemedik.
Egemen bir şey sormak istiyorum.
Sözümün kesilmesini istemiyorum ben. Sen de konuşacaksın.
Egemen bir şey sormak istiyorum dedim.
Stüdyoda konuşma. Ben hakkımı kesmesini, kesilmesini istemiyorum söz hakkımın. Sana verildi, konuştun.
Sen haksızsın.
Ondan sonra tabii ki de ben ya, askerden de geldikten sonra tekrardan ben çalışmaya başladım. on yıl boyunca anlatıyorum.
Şimdi dur, sen dün bunları anlatmıştın. Bir Funda'yı dinlemek istiyorum. Bir Funda başından bir anlatsın. Dün çünkü konuşmayan oydu. Sonra yine dahil olduğunuz yerde hepinize soracağım. Hiç merak etmeyin.
Ablacığım ben e, açık ve net artık konuşmak istiyorum.
Dedin ki gel bir çay iç. Açık ve net konuş ama sırayla gidelim.
Konuşacağım. Ben buraya haklı olduğum için geldim. Ben kimseyi dolandırmadım. Dolandırıcıysam ailemi araştırsınlar, sülalemi araştırsınlar, annemin babamın çalıştığı iş yeri araştırın, araştırın. Hepiniz araştırabilirsiniz. Ben dolandırıcı olsam kendimi aklamayı buraya gelemem. Çünkü o yüz yok, o ifade yok, olmaz bende. Ben iki bilezik için kendimi rezil, rezil edecek insan değilim. O kapasite yok bende.
Şimdi birazdan isteme görüntülerini falan gireceğiz. Sabah arkadaşlarım gösterdiler.
Ben hepsini attım zaten, görüntülerin hepsi var.
Valla sana yapılan o çeyiz, düğün, bohça, ben böyle bir şey görmedim. Bana yapılmadı arkadaşlar. Hani şöyle gerçek bir düğün yapılmış. Gerçekten altı yüz kişi gelmiş. Müthiş bir bohça hazırlanmış. Gerçek bir düğün yapılmış. Ama Funda bak niye buraya takıldım?
Bir şey daha, sözünüzü böldüm.
Niye adım adım gidelim diyorum. Şimdi e, dolandırıldım. Bunlar zaten bir şebeke diyor ya Egemen.
Dolandırma yok ki ortada abla, yok.
Tamam geleceğiz oraya da. Daha hiç tanışmadan evli, hemen evlenelim. Yani bu telaş, bu acele ne?
Evet bu
Daha bir çay içmeden ya belki enerjisini sevince adam kokuyor belki. Bilmiyorsun ki evime çay iç de gel beni iste diyorsun değil mi? Ya da sen kızı belki saçını beğenmeyeceksin, enerjisini beğenmeyeceksin. Ya insanlar arkadaşlar yıllarca evli kalıyor, karısını kocasını tanımıyor. Boşanırken ne olduğunu anlıyor. Siz neye güvendiniz de hemen evlenmeye karar verdiniz? Şimdi burada da sen ısrar etmiş konumdasın ya. Hemen gel e, evde tanışalım.
Ben abla,
Acaba bu hızlıca evlilik bir tezgah mıydı diye getiriyorlar. Onun için soruyorum.
Öyle bir şey yok.
Peki dedin ki gel çay içelim.
Ben inandım, güvendim, insan yerine koyduğum için bu haldeyim şu an. Ama ben asla dolandırıcı bir insan değilim.
Peki dedin ki gel eve çay içelim. Annem babam da seni görsün.
Aynen, aynen ablacığım.
Aşık mı oldunuz birbirinize siz ya? Ne oldu yani?
Çok güvendim abla. Beni toparlayacak bir insan diyerekten ben buna gittim.
Neyine güvendin?
Kendisine güvendim, güzel olan kalbine güvenmiştim ama çok çirkin bir kalbi varmış.
Nereden anladın güzel olduğunu kalbinin?
ben
Ne yaşadığınızda güzel olduğunu anladın?
asıl çirkin olan karşı tarafın kalbidir. Ben hiçbir şeyden onu mahrum bırakmadım.
Sensin çirkin, çirkinleşme bence.
Ona, ona çoğu insanın yapamayacağı bir düğün yaptım.
Bence çirkinleşme Egemen.
Tek başıma Düğün yaptım.
Yaptın da ne oldu?
Ne yaptım?
Yarı yolda bıraktın.
Çünkü boşa gitti. Ondan sonra tabii ki de hemen nişan yapmadan affedersin.
Çok konuşulacak şey var ablacığım. Ben size her şeyi anlatırım.
Yok, nişan olmadan evlenmiyor hanımefendi. Neden? Çünkü şeyden parayı kurtarsın. Fabrikadan tazminatını kurtarsın.
Fabrikanın adını katma.
Uyanık insan.
Sensin uyanık.
Bunlar uyanık insan.
Uyanık sensin.
Bu çok asıl uyanık bir şey. Sıkıntılı insan.
Sen kendini saf yapıyorsun ama sen kendini saf yapıyorsun ama sen çok uyanık bir insansın.
Bunlar beni kullandı. Kullandı beni bu. Bu beni kullandı. Bu beni kullandı.
Sen beni kullandın. Sana namus davası açacağım.
Ya kullandım seni.
Sen beni kullandın. İki gün kullandın beni. İki gün. İki gün kullandın.
Yazıklar olsun.
Kusura bakmayacaksın. Her şey ekmek getirmekle olmuyor.
Onu bile söyleyebiliyorsun.
Sen namusuna sahip de çıkmıyorsun kardeşim.
Na, namus mu? Kendini alıp ruhani varlığı gördüm, kaç eve.
Sen namussuz bir insansın.
Namus mu öyle oluyor?
Cinsel.
Kadın, kadınlar bir kere adam akıllı evlilik istiyorlarsa evlerinde çadırda yaşar.
İstiyorsa sen istemedin.
Kadın dedi çadırda yaşar.
Sen geldin bana anneni kötü...
Eski insan olmaz yalancı şey.
İster benim anneme çay ver, ister benim anneme çay verme dedi.
Utanmadan gelip burada yalan atıyorsunuz bir de